Karşılaşma sonrasında Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. bir sıfırlık mağlubiyet, Galatasaray sahadan mağlubiyet ayrılıyor. Neler söylemek istersiniz karşılaşmayla ilgili?
Hmm, tabii e, hoş değil. E, açıkçası beklemediğim bir şeydi ama e, o kadar alıştık ki kaleye gelmeden gol yemeye veya ilk gelen topta gol yemeye.
İfadelerinizde de görünüyor. Şunu sormak istiyorum. Taraftarın zaman zaman oynanan oyuna oyunculara bazen protesto oldu ama siz oyuncular içeri geçerken içerideydiniz. Hepsiyle tokalaştınız. Tek tek soyunma odasına götürdünüz. Ee, bir şey söylemek ister misiniz?
E, evet, içeri giriyordum ben. Tepkiyi duyunca dışarı çıktım. Hepsini tek tek e, içeri aldım. E, tabii kimse bunu hak etmiyor. Herkes iyi şeyler olsun diye uğraşıyor. Ee, onların kötü zamanında ben varım yanlarında, iyi zamanında onlar sahnenin önünde olmalılar zaten. E, ama e, tabii çok üzüldüklerini biliyorum. Ama eskiden biz oynarken milli takımlarda hep gelip soyunma odasında ağlardık. O günden beri de ben antrenör olduğum ilk günden beri de hep söylerim oyuncularıma. Maçtan sonra ağlamaktansa, üzülmektense maçtan önce düşünerek, ağlamayarak veya maçtan önce ağlayarak, maçtan sonra gülerek devam edin. Ağlamak, ağlamamak sizin elinizde diye. Ee, o yüzden kafalarını iki elin arasına alıp düşünecekler. Ama tabii kötü sözleri hak etmiyorlar hiçbir zaman. Bizi yine e, Avrupa'da en iyi temsil edecek olan onlar, yine bizi yukarı doğru çıkaracak olan yine onlar. Kızabilirler taraftar, tepki gösterebilir, haklıdır ama bu e, tabii kırıcı olmamalı. O da tabii alışkın değil bu kadar <laughs> galibiyet gel, galibiyetin gelmediğine, ne bileyim e, iyi oyunların da galibiyet getirmediği bir e, sezon yaşıyoruz maalesef. E, üzgünüm açıkçası. <clears throat> E, ama futbolda yaşayacağız, göreceğiz bakalım neler olacak.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, Fatih Terim geldiği zaman şunu konuşuyorduk. Ee, acaba kadronun kalitesi